Aday aday arkadaşım Çetin Arık Bey. İçimizde başka aday aday arkadaşımız varsa ben onları da kürsüye davet ediyorum. Çünkü bu kürsü hepimizin kürsüsü. Yanıma davet ediyorum. Başka aday arkadaşımız varsa. Utku Bey, Utku Bey buyursunlar.
Mustafa Bey de burada.
Mustafa Bey de buyursun. Bütün aday aday arkadaşlarımı davet ediyorum.
Aslan Bey burada.
Buyursunlar. Yani ben kimlerin olduğunu görmediğim için kendileri teşrif ederse sevinirim.
Merhaba. Mustafa Bey de yanında.
Mustafa Bey.
Evet arkadaşlar, bir alkışlayalım.
O zaman şöyle önce bir selamlayalım. Sen Anadolu topraklarında bir ışık patlamasıydın. Sen tek gözünle kartal avlayandın. Işıklar içinde uyu büyük usta. Sen Türkiye'de bir sestin. Senin önünde saygıyla eğiliyoruz Yaşar Kemal. İdealist, fedakar, inançlı Cumhuriyet Halk Partili dava arkadaşlarım, sizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Biz hiçbir baskıya boyun eğmeyen, tek amacı bu topraklarda eşit ve kardeşçe yaşamak olan, mücadele veren, susmayan ve susturulamayan Mustafa Kemal Atatürk'ün dava arkadaşlarıyız.
Seninle gurur duyuyor. Kayseri seninle gurur duyuyor. Kayseri seninle gurur duyuyor.
Biz haksızlıklar karşısında mazlum kimliğine bakmadan zalime karşı çıkan, zalime aman bile dilemeyen, boynunu dar ağacına uzatan Pir Sultan Abdalların devamıyız. Biz ferman padişahın ise dağlardır bizim diyen Dadaloğlu'nun devamıyız. Biz tam bağımsız Türkiye diyen Denizlerin, Hüseyinlerin, Yusufların, Mahirlerin yoldaşlarıyız. Biz sen yanmasan ben yanmasam karanlıklar nasıl çıkar aydınlığa diyen Nazım'ın korkusuz kardeşleriyiz.
Biz Çerkeziz, biz Avşarız, biz Kürdüz, biz Aleviyiz. Yani biz Türkiye'yiz arkadaşlar. Ve binlerce yıldır medeniyetleri barındıran, medeniyetlerin beşiği olan Anadolu'nun sevgi ve hoşgörüsüyle hepinize merhabalar. Sevgili dava arkadaşlarım, aylar öncesinde yola çıktım. Bana çok erken çıktığımı söyleyenler oldu. Ama Adana'daki bölge toplantısında Genel Başkanım Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun inanmışlığını, mücadelesini görünce gün oturma günü değildir, gün mücadele günüdür diyerek Sarız'a giderek adaylığımı açıkladım. Adana dönüşünde çalışmalara başladık. Çünkü mücadele edilmek zorundaydı. Genel Başkanımızın o çalışkan, dürüstlük ve inanmışlığını yalnız bırakmaz biz devrimci arkadaşlara, biz Cumhuriyet Halk Partilere yakışmazdı. Ben de kendime düşen boyutuyla o günden bugüne kadardır Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kayseri'de tek milletvekiline mahkum olmaması için mücadele ediyorum. Sıra kaygısına değil, geleceğimiz kaygısına düşerek çıktım. Benim derdim çıktığım bu yolda sadece ve sadece milletvekili olmak değildir. Derdim benim Kayseri'de seçilecek olan arkadaşımızın, daha doğrusu solcu bir milletvekilinin Kayseri'de nasıl milletvekili yapılacağını bütün Kayseri kamuoyuna göstermek istedim. Ve Sarız'da çıkarken orada bir söz söyledim. Dedim ki bu hareket halk hareketi olmak zorundadır. Çünkü karşımızdaki zihniyet bırakın diğer maddi şeyleri geleceğimizi de çalmak üzere yola çıkmıştır. Ve bizim amacımız da buna karşı mücadele etmektir sevgili Cumhuriyet Halk Partililer. Yola çıkarken her defasında, her platformda ve basın açıklamamda da bütün adaylığı düşünen arkadaşlarıma çağrıda bulundum. İsterdim ki biz aylar öncesinde Cumhuriyet Halk Partisi'nin 5, 10, 20, 30 tane milletvekili adayı sıra kaygısına düşmeden, iç dinamizmimize, enerjimizi harcamadan oy patlaması yaparak Kayseri'nin makus talihini değiştirmekti. Bugün görüyorum ki partimizde 30'a yakın aday aday oldu. Ne kadar mutlu. Demek ki iktidara geleceğimiz artık yavaş yavaş mesajı kamuoyuna yansımış arkadaşlar.
1990 yılında başladığım aktif yöneticiliğimden bugüne kadar örgüt disipliniyle hareket ettim. Hiçbir zaman bireysel kazanım derdine düşmedim. Maddi ve manevi olarak partimin daima emrinde oldum. İl, ilçe örgütlerimin benden destek istemeleri durumunda hiçbirisini şimdiye kadar geri çevirmedim. Çünkü bu parti beni işçi çocuğu olan Feyzullah Keskin'i iki dönem milletvekili adayı yaptı. 14 yıldır kurultay delegesi yaptı. 14-15 yıldır. Ve benim buna karşılık olarak partimin milletvekilliği olsun olmasın, sırada olsun olmasın önemli değil. Benim partime bir borcumdur. Türkiye'nin geleceğine karşı bir borcumdur. Bu anlamda 21 Mart'ta yapılacak olan seçimlerde ister sıraya gelip ister gelmeyeyim. Çünkü benim geçmişim de bunun somut kanıtıdır. Ben 2002'de 5. sırada, 2007'de 3. sırada bana parti görev verdiği zaman hiçbir zaman küsmedim. Her zaman birinci sıra adaymışım gibi köy köy, kasaba kasaba gezdim. Aday olayım olmayayım yine partimin emrinde olacağım. Amacım Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara gelmesidir sevgili arkadaşlarım. Ben diyorum ki milletvekili olmak, o kırmızı renkli ceylan derilerinde oturmak, dokunulmaz olmak değil derdim. Benim derdim geleceğimizi bile çalmaya kalkışanlara karşı mücadele vermek. Ben milletvekilliğini amaç olarak görmüyorum. Milletvekilliği bir araçtır. Siz o araçta iyi bir milletvekilliği yaparsanız amacınıza zaten ulaşmış olursunuz. Bakın 80'den sonra yapılan bütün seçimlerde sol adına Cumhuriyet Halk Partisi, SHP, Halkçı Parti hepsini sol olarak kabul ediyorum. Milletvekilleri geldi geçti. Ama 80 öncesinde milletvekilliği yapan birisi halen anılıyor. Ben işte o Mehmet rahmetli Mehmet Yücel'in ruhunu tekrar Kayseri'de yaşatmak istiyorum. Evet, milletvekili olunca bir örgütten gelen bir insan. Çünkü ben örgütün içinde gelen örgütün kendisiyim arkadaşlar. Yapacaklarım var, sorunları, sıkıntıları biliyorum. Örgütümle ilgili önce canlılık getirmeliyiz ki kamuoyuna yansımamız daha farklı olsun. Eğer milletvekili olursam 4 yıl boyunca, milletvekilliği süresi boyunca 4 tane ilçeye araç, 4 tane de ilçeye mülkiyet binasını alacağım sözünü verdim.
Bununla da kalmayacağım. En büyük sıkıntılarımızdan birisi milletvekili halkın arasındaki kopukluk, irtibat sıkıntısı ve sorunu. Şöyle bir proje geliştirdik arkadaşlarla. Kayseri'de bir halk bürosu açacağım. Bu büroda belli günlerde bizzat kalacağım, sorunları, dertleri dinleyeceğim ve ilçelerle olan bağlantımızı Ankara'ya gelmeden burada çözmeye çalışacağım. Ayrıca Ankara'da bir konuk evi açmayı düşünüyorum. Bu konuk evinde partilerimiz geldiği zaman orada kalabilecekleri bir ortam oluşsun istiyorum. Ayrıca en büyük sıkıntılarımızdan birisi de öğrencilerimize burs verememek. Ben her ilçeye öğrenci bursu vereceğim. Yani kısacası ben milletvekili maaşında alacağım 4 yıldaki bütün toplam miktarı biraz önce bahsetmiş olduğum örgütümle ilgili projelere harcayacağım. Ben oraya maaş almaya, ben oraya dokunulmaz olmaya, ben orada el kaldır indir demeye gitmiyorum arkadaşlar.
Kayseri seninle gurur duyuyor. Kayseri seninle gurur duyuyor.
Ben diyorum ya, örgütten geldim. O zaman bana da yakışan örgütün içinde olmak, örgütten korkmadan örgütle birlikte hareket etmek. O yüzden 21 Mart'ta yapılacak sevgili il ve ilçe örgütlerimizin baskısıyla oluşturulan, adı ön seçim il başkanım söylüyor, o deyime katılarak söylüyorum. Oradaki seçimde bütün aday aday arkadaşlarıma başarılar diliyorum ve diyorum ki biz, ben değil, biz kazanalım. Bir değil, 3, 4, 5 milletvekili çıkartalım. Hepinize saygılar sunuyorum.
İnlesin AKP, inlesin, vur, vur, inlesin AKP, inlesin, vur, vur, inlesin AKP, inlesin.